Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi?
Evet. Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel diyorlar.
Güzel.
Pis.
Memnun musunuz Türkiye'de yaşamaktan?
Turist almak.
Siz Almanya'dan mı geldiniz?
Yok, İran'dan.
İran'dan geldiniz. İstanbul'u beğendiniz mi peki?
Çok, çok güzel.
En çok neresini beğendiniz?
Çok beğendim. Zat, İstiklal Taksim.
Taksim, Kız Kulesi,
Kadıköy.
Kadıköy. Kadıköy'de en çok nerelere gidiyorsunuz?
Ama yerde Alışveriş.
Alışveriş yaptınız, Geziyorsunuz. Türkler, Türk müsünüz normalde? İranlı mısınız?
Normaldi yaxşı.
Nasıl?
Evet, yaxşı.
Where are you from?
Where are you from? Güzel. Türkiye'nin İran.
Evet. Türk halkını sevdiniz mi peki?
Dostluk. Seviyorum.
Türk insanlarını seviyorsunuz.
Seviyorum.
Çok cana yakın ve misafirperverler değil mi?
İran'ın, Türkiye'nin çok arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. İran'ı çok burada.
Evet, İranlı çok fazla turist geliyor.
Biz geliyoruz artık bayramda, Ramazan'da, Tabistan'da geliyoruz.
<laughs> Evet. Geliyorsunuz. Ne güzel. Eşinizle geliyorsunuz, çocuğunuzla geziyorsunuz.
Üçümüz.
Evet. Peki İran'daki hayat mı daha güzel, Türkiye'deki hayat mı daha güzel?
İkisi de güzel.
En güzeli hangisi?
İran güzel bir hayat. İkisi de güzel, müteha bizim İran güzel.
İran güzel. Hangi şehrinde yaşıyorsunuz İran'ın?
Tehran'da.
Tahran'dasınız ha, başkenttesiniz. Ne güzel. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Merhaba. Kısa bir soru sorabilir miyim?
Sorry.
<laughs> Do you speak Turkish?
No.
No. Where are you from?
Iran.
İranlısınız. Wow, perfect. Thank you. <laughs> Merhaba kızlar. Sizce aşk mı para mı?
Мы не понимаем.
Mini mini mo. <laughs>